Bunların ikisini de çamaşırhaneye götürün.
E, çamaşırhane mi? E, elbiselerimizi yıkamak zorunda değilsiniz, daha mantıklı olun. Bakın ben fotoğrafçıyım, başka bir şey değilim. Sadece fotoğrafçı. Resimlerimi beğenmezseniz tuvalete atın ya da ya da hepsini yakın. İstediğinizi yapın ama lütfen şu berbat oyunu bırakın. Artık eğlenceli olmuyor. Çok şey bilmek istiyorsanız evimizi arayın. Ne yaparsanız yapın. Bizim olaylarla hiçbir ilgimiz yok. İnanın hiçbir ilgimiz yok. Bizden ne istediğinizi bilmiyoruz. Arkadaşımı rahat bırakın lütfen, bu saçmalığa son verin, onu öldüreceksiniz. Bakın size anlatacak hiçbir şeyimiz yok, inanın bana. Lütfen, lütfen onu rahat bırakın. Lütfen rahat bırakın, lütfen diyorum. Hayır.
Sizin Bay Morton ileride sağlıklı bir oğlunuz olmasını dilerim.
Hayır, hayır.
Her şeyi anlat.
Size anlatacak hiçbir şeyim yok. Olsa anlatmaz mıyım? Deli miyim ben? Elime ne geçer anlatmazsam?
Baylar artık benim sorularımı cevaplamaya hazırlar mı?
Ne, ne?
Evet, ne oldu? Sonunda kiminle çalıştığınızı söyleyecek misiniz?
National fotoğraf için çalışıyoruz.
Yalan söylemeyin Bay Tyler. Dün havaalanında siz de vardınız. Arkadaşınız benim resmimi çekti. Herhalde spor haberlerinden birine benim resmimi koymayacaktınız, öyle değil mi?
Sizi pis domuzlar! Bunların hepsinin hesabını vereceksiniz, hepsinin!
Pekala, pekala.
Sizden bunun hesabını soracaklar.
Seçim sizin. Ya bu şekilde çamaşırhanede kalırsınız ya da benimle beraber kahvaltıya gelirsiniz. Hı?
Ben de kahvaltıya davet edildiğimizi sanmıştım.
Bu sadece cevaplarınızın inandırıcı olup olmamasıyla ilgili. Çamaşırhaneye geri dönecek olursanız midenizin fazla dolu olmaması sizin için daha iyi olacak.